Cümleten selamünaleyküm beyler. Bugün size Metin 2 oyun girişinde aldığınız Metin 2 sizin için mevcut değil hatasının çözümünü göstereceğim. Zaten daha önce birçok çözüm gösteren, anlatan insanlar olmuş. O yüzden ben onları tek tek anlatmayacağım. İşte modem resetlemek vesaire. Onların hepsini denedim. Bende olmadı. Bu sabah kendi bulduğum bir çözümle bu işi hallettim. Hemen kısaca ve özce anlatacağım. Umarım sizin için de olur. Çünkü gerçekten çok can sıkıcı bir şey. Yani bir anda oyuna giremiyorsunuz ve harbi çok saçmalık. Bunun problemi bizden kaynaklı mı, GameForge'dan kaynaklı mı onu da bilmiyorum ama neyse beyler, şimdi görev yöneticisini açıyorsunuz. Bu şekilde. Herhalde görev yöneticisini açmayan, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Benim ekran yakamı küçük olduğu için şu anda siz göremiyorsunuz. <clears throat> Burada işlemler kısmında normalde işte GameForge'un üstüne gelip sağ tıklayıp görevi sonlandır dediğimizde görev sonlanıyor sanıyorsunuz ama maalesef sonlanmıyor. Altta çalışmaya devam ediyor. O yüzden yapmanız gerekeni söylüyorum. Öncelikle kullanıcılar kısmına geliyorsunuz. Bazılarında bu şekilde tüm uygulamalar açık olur. Bazen de benimki gibi admin yazar. Şu oka tıkladıktan sonra 3 tane GameForge client'i var. Bunları tek tek sağa gelip sonlandırıyor. Sonlandırdıktan sonra ayrıntılar kısmında bu şekil 2 tane daha GameForge client'i var. Bunları da sonlandırıyorsunuz beyler. Daha sonra bilgisayarınıza rest atıyorsunuz. Açıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. Umarım bu çözüm sizin için olur. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.